Süleyman Demirel Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğrencilerinin sosyal psikoloji dersi için verilen kendini gerçekleştirme ödevi kapsamında sınava motivasyon etkinliği düzenledi.
Radyo Televizyon Sinema Bölümü 2. sınıf öğrencileri verilen ödev kapsamında müzik topluluğu ile ortak bir etkinlik düzenledi. Düzenlenen etkinlik kapsamında Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileriyle Batı Yerleşkesi Taş Kafe'de 90'lar konseptli bir konserde buluştu.
Etkinliği düzenleyen İletişim Fakültesi öğrencileri mikrofonlarımıza ödevle ilgili bilgiler aktardı.
Ödevimiz sosyal psikoloji. Ahmet Günay'ın vermiş olduğu bir ders. Kendini kanıtlamayla ilgili bir ödev vermişti bize. Biz de böyle bir etkinlik yapmayı planladık ve gerçekleştiriyoruz şu anda.
Biz sınava motivasyon olsun diye böyle bir etkinlik düzenlemek istedik. Müzik topluluğuyla ve İletişim Fakültesiyle birlikte böyle bir etkinlik düzenledik.
Bu etkinliği düzenleme sebebimiz de biraz insanların kaynaşması ve Batı'da bu kafede hiç etkinlik yapılmadığı için de biraz burayı aktifleştirmek için böyle bir şey seçtik. Yani daha farklı şeyler yapan arkadaşlarımız vardı ama biz daha böyle sosyal bir etkinlik düzenlemeyi düşündük.
Etkinliğe katılım sağlayan öğrenciler söylenen şarkılar eşliğinde eğlenceli vakitler geçirdi.